Video giriş yapmadan önce oyunumu güncelledim ve içerik mağazasındaki haberlere baktım. Özel dönüş seti, yani eski Bambi skinlerini Fortnite geri getirmiş. Özel dönüş setiyle nostaljinin dibine vur. Nostalji kazmayı da ücretsiz almayı unutma demiş. Epic Games'e burada bir eleştiri yapacağız. Büyük ihtimalle şu an yüzde doksanınız, yüzde yüzünüz bile bana hak vereceğini düşünüyorum. Çünkü eski bir oyuncu olarak kullanmış olduğumuz, çok sevdiğimiz Bambi diye nitelendirdiğimiz karakterler. Bakın skinler demiyorum. Çünkü bir oyunun giriş seviyesi her başlayan oyuncuya verilen kostümlerdir, karakterlerdir bunlar. Ve ne hikmettir ki kardeşlerim, sezon sezon sonra Chapter ikiye geldiğimiz zaman içerik mağazasında bu Bambi skinlerini, Bambi karakterlerini bizlere Epic Games papelle satıyor. Bu birazcık bana saçma geldi. Ee, saçma gelenleriniz mutlaka vardır. Yorumlarınızı bekliyorum. Giriş seviyesinde olan kostüm bile demediğimiz karakterleri karşımıza papelle satması Epic Games'in e, birazcık daha e, kendi çıkarlarını düşündüğümüz gibi, ki kendi çıkarını tabii ki de düşünecek şirkettir ama bu birazcık saçma bir konsept olmuş. Bir de hani yanında şey yapar gibi kardeşlerim, eşantiyon olarak al kazmayı da kardeşim sana bedava veriyorum demesi bana birazcık saçma geldi. İkinci olarak içerik üreticisi destekleme kodumuz Oyun Fatihi. Buradan savaş biletinizi, e, karakterlerinizi, kostümlerinizi, kazmalarınızı alıp beni destekleyebilirsiniz ve Instagram'da da beni etiketleyerek videosunu çekerseniz sizleri paylaşıyor olacağım. Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite teori videolarımıza başlıyoruz. Biliyorsunuz Perşembe gününe, Kasım ayının ilk haftasına söz vermiştik. Fortnite teori videolarımız, teoriden kasıt aslında e, öngörü ve e, Fortnite'da neler olabilir, neler olacak. Bunları siz değerli kardeşlerimizle birlikte irdeleyeceğiz. Savaş bileti, event, yeni sezon öncesinde biliyorsunuz ki bütün oyuncular, bütün yayıncılar da dahil e, Fortnite teorisi üretmeye başlıyor. Çünkü aslında oyun bize bunu zorluyor. Bugünkü event videomuzu da, bugünkü teori videomuzu da, eventte neler olabileceği videosunu Iron Man skiniyle yapmak tabii ki de manidar olacaktır. Artık başlayalım mı? Bence başlayalım. Evet kardeşlerim, harita altımızda ve tam batı yönünde bizlere ilerleyen bir Galactus var. Evet, biliyorsunuz ki bizlere aslında e, eventi ve çizgi roman arasında bir bağı gösterdi Epic Games. Yani bu sezonun başlangıcından önce, sezon başlamadan, savaş bileti gelmeden önce neden bizlere bir event gösterilmedi diye biliyorsunuz bütün oyuncular olarak e, yani yapımcılara ben de dahil kızdık. Yani çünkü biz bir event bekliyorduk, büyük bir event bekliyorduk ama Marvel'la yapılan, Fortnite'ın Marvel'la yaptığı büyük bir anlaşma var. Ve bu anlaşma sonucunda Fortnite tamamıyla Marvel karakterlerini Fortnite içerisinde barındırmak istiyor. Peki bu güzel bir şey mi? Şimdi kardeşlerim, tabii ki de Marvel gibi büyük bir yapımın, Fortnite gibi büyük bir oyunun, büyük bir Epic Games şirketinin anlaşması tabii ki de güzel bir şey. Adam da kendini düşünür, şirket de kendi reklamını düşünür. Ama Oyuncuları kim düşünüyor be Fatih kardeşim ha? Ezilen halk biz mi olacağız? Hayır, ezilen halk biz olmayacağız. Evet, oyuncular genellikle ikiye bölünmüş durumda. İşte Marvel çok Marvel kokuyor, çok reklam kokuyor. Fortnite kendi e, evrenin dışına çıktı. Buna katılıyorum. Ama bence şu an gelmiş geçmiş en iyi sezonu yaşıyoruz kardeşlerim. Ne anlamda? Battle Pass anlamında. Ben bir oyuncuyum. Sizler de bir oyuncusunuz kardeşlerim. Şimdi kim görmek istemez ki Fortnite'da Iron Man'i, Spider-Man'leri, işte Strange'leri, ne bileyim Marvel, Thor vesaire vesaire Wolverine. Şimdi tabii ki de bu oyun anlamında çok güzel. Ve Fortnite'ın biliyorsunuz ki bu zamana kadarki hikayesi hep bir döngü içerisinde geçti. Hep bir yırtık, hep bir paralel evrenlerde geçti. Ve o evrenlerden bu evrene atladık. Şimdi kardeşlerim, karşımızdaki tehdit çok büyük. Karşımızda duran, bakın iyi bakın, Galactus artık Fortnite evrenine yaklaşıyor. Peki Fatih kardeşim, sana bir soru yönelteceğiz. Ee, ilk başta başladı, biz event bekliyorduk ama bize bütün olayları bir çizgi roman, bir dergide anlattı. Ve şimdi bu sezonda da bize bunu dergiyle anlatmasın bu? Event gelmesin mi diyeceksiniz. Evet, kuvvetle muhtemel. Şu an yüzde elli elli e, ayrılıyoruz. Şimdi bakın, Galactus şu an Fortnite evrenine yaklaşıyor. Şimdi biz ne diyoruz? Bütün oyuncular olarak beynimizi çalıştıralım. Birinci jenerik senaryoyu size sunuyorum. Galactus yaklaştı. Ee, Stark kendine yepyeni bir malikane satın almış. Oh güzel abicim, süper. Şimdiden atmış oraya e, bütün malikanesini. Bütün işlerini orada yapıyor. Fortnite'da ona bir pay ayırdık. Burada ölü mezarlığı var. Dronlar var. Harabe var. Gemi var. Savaş gemisi burada. Artık Fortnite evreni komple bir Marvel filmine döndü. Şimdi birinci jenerik senaryo şu. Galactus tamamıyla yaklaşmış. otuz Kasım'da savaş bileti bitiyor. Yeni bir sezon geliyor. otuz Kasım demek yeni sezon demek. Bundan üç gün önce de event demek. Yani biz yirmi beş Kasım, yirmi yedi Kasım'da bir event göreceğiz. Galactus buraya inecek ve Tony Stark da bütün Avengers ekibini toplayıp burada Galactus'la birlikte aynı Robot versus canavar gibi savaşacak. Bu birinci jenerik senaryo. Ama ne yazık ki kardeşlerim, bu sezonun ilk başında olduğu gibi Fortnite şunu da yapabilir. Galactus aşağı inecek, Stark savaşacak, Avengers ekibini toplayacak ama biz bunu çizgi romanda göreceğiz. Evet, çizgi romanda görürsek oyuncular gene bir sıkılacak gibi. Neden? Çünkü çizgi romanın başında part bir yazıyor ve çizgi romanın en sonunda da dördüncü sezonda çizgi roman devam edecek diyor. Yani bu ne demek? yüzde elli demiyoruz, yüzde yüz diyoruz. Galactus'un buraya gelişi ve buradaki olaylar bizlere gene ne yazık ki çizgi romanda gösterilecek kardeşlerim. E o zaman yani bundan ne çıkartıyoruz Fatih kardeşim? Event gelmeyecek mi? Event gelir mi gelmez mi bunu yapımcı bilir. Ama kuvvetle muhtemel ki bakın Galactus da yaklaştı. Şöyle bir geliş yapıyor ve bunu bize gene çizgi romanda göstermesi yüzde yüz. Çünkü başında gösterilen part bir, sonunda gösterilen dördüncü sezonda devam edecek uyarısı. Ve kardeşlerim, şimdi bu sizin e, görüşünüzde ne diyorsunuz? Bir üç boyutlu event izler miyiz? Peki üç boyutlu eventi e, Şu an söyleyemiyorum. Yani bu Kasım ayında sizlere üç tane dört tane teori videosu yapacağım. O yüzden kardeşlerim siz de mutlaka teorilerinizi yorumlara yazın ki diğer videoda ben de sizin isimlerinizi okuyarak e, farklı bir bakış açısıyla sizlere göstereyim. Şimdi peki nedir bu ölü mezarlığı? Bakın şimdi sizlere çok güzel bir bakış açısı sunacağım. Katılanlar artı bir yazıp dakikamı etiketleyip e, katıldığını veyahut yok abi öyle değil bak şöyle bir bakış açısı var kardeşim diyebilirsiniz. Kulaklarınızı iyi açın. Aslında biz eventi önceden yaşadık. Bakın bunu neye dayanarak söylüyorum? Ne demek istiyorsun kardeşim? Yani eventi izlediniz mi? Biz mi görmedik? Güncelleme mi geldi? Hayır. Fortnite'ın kendi kafasında aslında bütün bu olaylar önceden yaşandı. Peki bundan ne çıkartıyorsunuz? Fatih kardeşim, hepiniz şunu söyleyeceksiniz. Fatih kardeşim şunu mu demek istiyorsun? Yani biz şu an geleceği mi oynuyoruz? Evet, biz şu an oyuncular olarak Fortnite döngüsünde geleceği oynuyoruz. Aslında bütün bunlar geçmişte yaşandı ve event günü üç boyutlu izleyeceğimiz o videosal eventte biz kardeşlerim geçmişi yaşayacağız. Peki bunu neye dayanarak söylüyorsun? Bir, ölü mezarlığı. Biz ilk sezonun başında başladık ve ölü mezarlığında herkes ölüydü. Buranın bize bir şeyi gösterilmedi. Ölü mezarlığındaki herkes niye ölü ve neden Wolverine pençesiyle bunları almış? Bunları bize çizgi romanda gösterecek. Aslında Galactus'un gelişi zaten Thor'un o çizgi romanında başlamasıyla zaten çizgi romanda Galactus'un böyle bir e, şeyi vardı. Ama bize çok uzaktan gözüküyordu. Doğru mu? Işık olarak gözüküyordu. Çok uzaktaydı Galactus. Ama şu an daha da sembolleşti, daha da yakınlaştı ve Stark'ın yapmış olduğu bütün bu etkinlikler geçmişte yapılmış. Ve biz burada zaman bükülmesi biliyorsunuz Fortnite'ın her evreninde gördük. Zaman bükülmesiyle burayı tekrardan yaşayacağız. Yani eventte şu olacak kardeşlerim. Bu askerler canlanacak. Ama şu anki e, tarihte değil. Geçmişte olan Wolverine'le bunlar nasıl kapıştı? Bakın bir robot böyle yapıyor. Yani kafama hani vurma gibiyse kafası kopmuş. Birinin kolu kopmuş. Biri yatmış. Bak birisi de böyle tam yardım isterken kalmış. Tam bizi event sırasında şunu yapacaklar kardeşlerim. Buraya baktıracak. Bir anda filmlerde olur ya geri sayım böyle. Filmler geriye çekilir. Geri çekilecek. Wolverine'in kapışması geri gelecek. Ve buradaki bütün olayı geçmişte bu askerler nasıl bu hale geldi videosunu, fragmanını bize gösterecekler. Nasıl bir bakış açısı bilmiyorum. Ben sabah bunu düşündüm. Çünkü bu geçmişte yaşanmış bir olay. Geçmişte yaşandıysa o zaman biz geleceği oynuyoruz. Anlatabiliyor muyum? Mantık bundan ibaret kardeşlerim. Ve ikinci olarak da buna e, ispat olsun diye çizgi romanda Galactus zaten bu aşamadaydı. Neden güncellemeden sonra daha da belirdi? Çünkü biz geçmişte aslında olayı gördük ama biz eventi gelecekte bize gösterecek.
Fortnite dünyasından nereye ineceğini daha bilmiyoruz. Ağlak Ağaçlığa inebilir, Sinsi Santral'e ineceğini düşünmüyorum. Çünkü Stark'a çok yakın. İlk önce farklı bir noktaya inecek. Orada kendi hegemonyasını kuracak. Yani Galactus'a kim itaat ediyorsa, tabiri caizse, kim onu seviyorsa, kim onun yanındaysa, askerleri vesaire Galactus'un yanında güçlenmeye oynayacak. Ve Galactus'un şu an Fortnite dünyasında neyi var? Silah olarak robotları var. Değil mi? Galactus'un robotları var. Galactus robotlarla birlikte biz gökyüzünde Spider-Man filmini hatırlayanlar var mı? Robot savaşları oluyordu hani. Şey, drone savaşları, özür diliyorum. Evet kardeşlerim, biz bu eventte drone savaşı izleyeceğiz. Ve çok yakında Stark Endüstri'de Tony Stark büyük ihtimalle kardeşlerim drone üretimi yapacak. Çünkü Galactus'u yenmek çok zor. Çok büyük bir ve çok güçlü bir boss. Thanos gibi bir şey olduğu için kardeşlerim zaten Galactus da aslında Thanos'u yapmamışlar. Direkt Galactus diye bir figürü buraya getirmişler. Aslında siz bunu bir Thanos olarak görün. Büyük ihtimalle biz yukarıda jetpack'leri sırtımıza takacaklar. Jetpack'le yukarı çıkacağız ve yukarıda Fortnite'da drone savaşı izleyeceğiz. Ve bizlere öyle bir büyük event yapacaklar ki ilk on dakika Avengers ve Galactus birebir, yani birebir somut şekilde savaşmayacak. Teknoloji savaşı izleyeceğiz kardeşlerim. Bakın, teknoloji savaşı, ne savaşı? Drone savaşı izleyeceğiz. Ve biz yakında e, büyük ihtimal ile, bunu neye dayanarak söylüyorum? Evet, biliyorsunuz Stark'ın robotları var. Bakın mavi mavi yanan drone var. Stark'ın robotunu biz hackleyip kendimiz alabiliyor muyuz? Aslında onlar bir dost. Ve biz o robotlara böyle yüzer tane robotun bir anda bir ordu gibi Stark Endüstri'den çıktığını ve oradaki dronların Galactus dronlarıyla savaştığını göreceğiz. Yani eventte bir drone savaşı olabilir. Yukarıdaki dronlar Galactus'un işte bütün dronlarını alt edecek falan ama en sonunda dronlar eventte bir işe yaramayıp artık somut savaş çıkacak. Avengers artık Galactus'u daire içine alıp büyük bir eventi ve bu event sonucunda da haritadaki değişiklikleri göreceğiz kardeşlerim. Ama ben bilmiyorum, drone savaşına katılanlarınız var mı? Çok güzel olmaz mı? Bir düşünsenize, tepeye bakıyoruz. Burada Galactus'un dronları, robotları, burada Stark'ın üretmiş olduğu son teknolojik drone savaşı. Ve bu drone savaşı da büyük ihtimalle şu ortada gerçekleşecek. Harabeler kısmında ve harabeler değişecek. Ve Nexus'la ilgili bir şey olur mu olmaz mı bunu bilmiyorum. Şimdi bakın, bunların hepsi gerçekleşecek. Ama çizgi romanda mı gerçekleşecek? Event olarak üç boyutlu olarak mı gerçekleştirecek? Eğer Fortnite bizi şunu yaparsa, biz oyuncular olarak zaten eventte çok aç, açız kardeşlerim.
Ee, bu yani Marvel'la anlaşması var. Diğer sezonda Marvel sezonu mu olacak? Bakın, diğer sezonda Marvel sezonu mu olacak yoksa normal Fortnite kendi hikayesine mi dönecek? Marvel sezonu olarak büyük ihtimalle devam edeceğinden dolayı gene çizgi romanda bize gösterip diğer sezon eventi yaparsa biz oyuncular olarak çok büyük tepki göstereceğiz. Allah'tan sezon çok güzel. Karakterler, görev sistemleri çok güzeldi. Bosslar geldi. Yeni bossların gelmesi çok güzeldi ki biz eventi unuttuk. Evet, aynı event günü böyle olacak kardeşlerim. Gece çökecek. Galactus daha da kardeşlerim, Galactus yakınlaştı ve Galactus daha da artık bize net görünmeye başladı ve e, biz büyük bir drone savaşını görüp üç boyutlu bir savaş göreceğiz. Ve bu üç boyutlu savaş sonucunda da, bakın üç boyutlu savaş sonucunda da haritada değişimi göreceğiz. Şimdi gelelim üçüncüye. Peki abicim, Avengers ekibi nasıl toplanacak? Avengers ekibi çok büyük ihtimalle Iron Man ve Galactus'un dronları savaşırken Iron Man ve Galactus savaşınca Iron Man e, büyük ihtimalle e, yenilmeyecek ama zor duruma düşecek. Ve biz nerede ışınlanmıştı Avengers ekibi? Burada. Bilerek, sabahtan beri bilerek burada duruyorum videoda. Avengers ekibinin buradan ışınlanacağını göreceğiz kardeşlerim. Wolverine, Kaptan Amerika, Mystique, Thor, ee, She-Hulk ve diğerleri. Yıldırımlı Beyaz ismini unuttum. Ee, bunların hepsinin buradan ışınlanıp event sırasında gökten geldiğini göreceğiz. Ve savaşın seyrini buradaki Avengers ekibi belirleyecek. Ama biz bunu inşallah çizgi romanda değil de event günü görürüz. Ama yüzde doksan çizgi romanda göreceğiz. Part ikide göreceğiz kardeşlerim. Yani aslında olay şu, toparlayalım, videomuzun sonuna geliyoruz. Olay şu. Bu sezonda, Chapter ikinin bu sezonunda bizlere gösterilen her şey evente hazırlık. Yani biz her güncellemede evente hazırlığı gördük. Küçücük bir dükkanı vardı Iron Man'in. Hatırlayın, pembe pembe şeyler bir daire oluşturmuştu. Biz event olacak kardeşim demiştik. Halbuki event değildi. Stark Endüstri yapım aşamasıymış o. Bu adayı kendi parçasına toplamış Iron Man. Yani harabelerin değişimi, şuradaki yıldızlar, Galactus'un şu an bize görünümü ve ölü mezarlığı. Evet kardeşlerim, videomuzun sonuna geliyoruz. Yani e, şu an bu ilk teori videomuz. Büyük ihtimalle Fortnite bize yavaş yavaş spoiler verecek. Yavaş yavaş çizgi romanları gösterecek. Kuvvetle muhtemeldir ki bu hafta haftaya çizgi romanda bize eventi hazırlayacak ve biz ay sonunda bu eventi izleyeceğiz. Çünkü bunu artık yapmak zorunda kardeşlerim. E, artık ne olur drone savaşları mantıklı dedik. Farklı bakış açıları sundum sizlere. Gelecekte yaşıyor olabiliriz. Geçmişte çünkü bir olay yaşanmış burada ve e, farklılıkları hep birlikte göreceğiz. Ama çok çok kuvvetle muhtemeldir ki biz eventte Galactus Iron Man Avengers savaşını, bakın Iron Man savaşını diyorum. Diğer Avengers üyeleri hemen gelmeyecek büyük ihtimalle, oradan ışınlanıp eventin seyrini değiştirip, ama biz teknolojik bir savaş izleyeceğiz. Yani bu kesin. Eventte teknolojik drone savaşlarını göreceğiz ve Galactus'u ortaya alacaklar. Büyük ihtimalle savaşın seyri de burada gerçekleşecek. Hala bu harabelerin altında bir Nexus, hala bu e, harabenin altında bir kıyamet cihazı var mı? Var. Hadi görüşürüz kardeşlerim. Bir sonraki bölümde harabenin olayını anlatacağız. Güncelleme notlarında partnerlere verilen şeyleri anlatacağız. Ve en önemlisi de beğenilerinizi bekliyorum. yirmi bin beğeni yapalım. Mutlaka sizden de teori bekliyorum kardeşlerim. İnşallah çizgi romanda değil de bizlere event olarak gösterir. Şu an bu video birazcık e, kısır bir video oldu. Yani tabiri caizse neden? E, her şeyi bir hızlı hızlı anlatmak istedim sizlere. Diğer bölümde sizlere ne anlatacağız? Savaş bileti nasıl olacak? Haritada ne değişecek? İnşallah güzel spoiler verir ve şu an görmüş olduğunuz ship, gemi de çok çok yakınlaştı. Bu yakınlaşmalar, bu sessizlik aslında bizi korkutuyor değil mi? Bu sessizlik hayra alamet değil. Haydi görüşürüz kardeşlerim diğer teori videomuzda.